Biliyor şov var abi, şov.
Samsun'da balık sezonunun başlamasıyla birlikte denize açılan balıkçıların yüzü palamutla güldü. Balıkçı tezgahlarında yerini alan iri palamutların tanesi yetmiş liradan alıcı buluyor. Vatandaş ise Saathane Meydanı'nda bulunan balıkçı tezgahlarında en çok palamut ve mezgit balığına ilgi gösterirken balık fiyatının yüksek olmasından da dert yanıyor.
Palamutla uskumruya rekabet var işte. Deniz somonu var. Ee, şu anda onlar yenir yani buzhane olduğu için. Ee, havaların biraz daha soğuması lazım. Balıkların biraz daha bollaşması lazım ki yani bunu fiyatları biraz daha düşmesi lazım. Şu an için pahalı.
Yönelim e, ucuz gruplara var. Mezgit ucuz. E, istavrit ucuz sayılır. Palamuta talep var ama pahalı. yetmiş lira. Ama mezgit ucuz yani yirmi beş lira, otuz lira mezgit yerine. Ben e, çinekop aldım.
Fiyatlar ne bileyim pahalı gibi.
Palamut alacağım. Geçen sene on beş liraya alıyorduk biz bunu tanesini.